Evet, sırayla ilerliyoruz. Rasyonel sayılara geldik. Neydi bu? Paylaştırma, üleştirme, bölüştürme. Yukarıdakiler liraydı, aşağıdakiler kişi. yirmi liram var, on iki kişi var. Dağıttım gitti. on üç lira borç var arkadaş. beş kişiden toplayacağım. üç liram var, dört kişiye dağıtacağım. Hiç param yok ama on iki kişi geldi. Hiçbir şey almadan gitti. üç liram var. Bu ne demektir? Bir kişi gizli kahraman. Unutmayın, rasyonel sayılar ikili olarak yazılıyor. İkili olarak pay ve payda şeklinde. on iki liram var. Hiç kimse gelmeyince ne oluyordu bu? Anlamsız bir şey oluyordu. Buna sinirleniyorduk ve anlamsız diyorduk. Bu işlemi bırakıyorduk. iki liram var. üç kişiye dağıtacağım. Bu aslında daha fazla kişi de olabilir. Ama bunu dağıttığımız zaman, uzattığımız zaman ya da arttırdığımız zaman ya da genişlettiğimiz zaman, daha doğrusu çarptığımız zaman yukarıdakini de çarpmalıyız. iki, üç. Bu ne demektir? dört lira olsa altı kişi alsa yine aynı oranda para alır. Ya da bir liram var, iki kişi alıyor. Yani aslında yarım yarım. E on liram var, yirmi kişi alıyor. Yine aynısı olmaz mı? dört liram var, sekiz kişi oldu. Yine hepsi yarım olarak almış olacak. Adalet şart. Ne demek? Bir sayıyı bölersek veya çarparsak ona bağlı olanları da bölüp çarpmak zorundayız. Rasyonel sayılar tek dolaşmaz, unutmayalım. İkili olmalı. İkili değilse biz yapacağız. Kim gelecek? Gizli kahramanımız bir. Hemen yazacağız. yirmi. yirmi bölü bir. beş. beş bölü bir. Eksi on bölü üç. Bakın bunlar hep biz. Burada da dikkat etmemiz gereken eksi ifadelerde eksi istediği gibi dolaşabiliyor. Eksi onun yanında şu anda olur. Bakın yanına geldi. Kesrin başında olur. Aşağı indi olur. Ama biz genelde şunu tercih ediyoruz. Eksiği liraların yanına, kişilerin yanına değil de liranın yanına yazmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca. Soru çözümlerinde bize ne yapıyor? Kolaylık sağlıyor. Bakalım bir sonraki ifade ne var? Toplama çıkarma. Evet, toplama çıkarmada kişi sayısının aynı olması gerekiyor. Yani biz bir şeyi dağıtmak istiyorsak borç olur, para olur. Ne olması gerekiyor? Toplanan kişilerin de aynı olması gerekir. Bakın burada iki artı bir bölü üç diyor. Birinin altında kaç kişi var? üç kişi var. Diğerinin altında kaç var? Bilmiyorum. Olur mu bilmiyorum. Gizli kahramanımız kimdi? bir. Hemen getirip altına yazıyoruz. Gizli kahramanımız bir. Tamam, bunu yazdık. İkisini de üç yapmalıyım. O halde bunu genişletmeliyim. ikiyi bir yerine üçlük olacak şekilde üç kişi gelse bu kaç lira olmalı? altı lira olmalı. Yine iki lira dağıtırım. Bakın altı bölü üç yine iki. Şimdi toplayabilirim artık. Toplarken şuna dikkat edeceğiz. Bizde toplanan kişi kaç? üç. üç ile üç toplamıyorum. altı kişi toplanmıyor bakın. Yanlış anlamayın. Paraları toplayabiliyorum. Kişileri değil. altı bir daha yedi lira. yedi lirayı kaç kişiye dağıtacağız? üç kişiye dağıtacağız. Sakın ha yedi lirayı altı kişiye dağıtmaya çalışmayalım. Kavga çıkar. Gelelim buna. üç bölü iki, beş bölü üç. Bakın gördüğünüz gibi burada kişiler ne? Birbirine eşit değil. Eşitleyeceğiz. Peki bunu nasıl yaparız? Bunun birkaç tane yolu var. Bir tanesi Çançun yöntemi. Tabii böyle bir yöntem var mı bilmiyorum. Araştırırsınız. Aslında yok, biz uyduruyoruz. Çançun dediği şu. Çapraz çarpıyoruz.
üç kere üç dokuz yazdın. Çapraz çarpıyorsun. beş kere iki on yazdın. Aşağıda olduğu gibi çarpıyorsun kendi arasında. Çarpıyorsun altı. iki kere üç altı. on dokuz bölü altı. E okullarda öğretilen kutsal paydadan bahsetmeyecek miyiz? Tabii ki bahsedeceğiz. Burada ne yapıyoruz hemen? iki ile üçün ortak katını bulmaya çalışıyorum. Kaç olur bu? altı kişi demektir. Peki bunu altı yapmak için ikiyi kaçla çarpmalıyım ben? üç ile. üç kere üç dokuz. Geldim buraya. iki kere beş on yazdık. Topladım. Önce çarpma biliyorsunuz. altı, on daha. Pardon dokuz, on daha on dokuz. Paydamız kaç? altı ve yazdık, bitirdik. İki tane örnek beraber çözmeye çalışalım. üç eksi bir bölü iki. Hemen artık işlemi nasıl yapacağımızı az buçuk biliyoruz. İster çan, çançun yöntemiyle yaparım, ister diğer yöntemle ya da pratik olarak bakın bu ifadelerde hemen hop çarp ve çıkar veya topla neyse artık oradaki. iki kere üç altı. bir çıkardım beş bölü iki. Tekrar söylüyorum. Çarpıyorum. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru çarpıyoruz. Bu tarafa doğru da artık toplama ise toplama, çıkarma ise çıkarma işlemi yapıyorum. beş bölü iki. Geliyorum buna. Bakın üçlü ifade var. Üçlü ifadenin hemen paydalarını eşitlemem gerekir. üç, dört, iki. Kaçta eşlenir? Ortak katları on ikidir. on iki yapmak için kaç lazım bana? dört. Kaç lazım? üç. Kaç lazım? altı. Herkese adalet, çarpıyoruz. Sadece bunu değil, yukarıdakileri de çarpıyorum. dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki. Onu biraz sonra yazalım. üç kere bir üç işaretiyle beraber artı üç. altı kere bir altı. Nasıl altı? Eksi altı. Gizli paydamız değil artık. Herkesin bildiği aşikar olan bir paydamız var. on iki. E sonuç sekiz lira para, üç lira para, on bir lira yaptı. altı lira borcum vardı, verdim. Kaç liram kaldı? beş liram. Kaç kişi gelmiş? on iki kişi. Sefa gelmiş, hoş gelmiş. Bir sonraki örnekte görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.